Şey içeri girerken gördüm de yanına geleyim dedim. Peri'ye de tembihledim. Eğer biri gelecek olursa haber verecek bize. O ne? Hasta mı oldun yoksa?
Yok yok. Vitamin hapı bunlar.
Hmm, <laughs> vitamin hapı, kum torbası ve kaslar. Böyle mi yapıyorsun o kasları?
Vitamin hapıyla kas yapılmaz. Bugün bir ayrı kalamıyoruz sanki ha?
İstemiyorsan gideyim.
Saçmalama, kal tabii ki. Hem sen de istiyorsun.
Yo, istemiyorum.
Hissediyorum.
Ya ne güzel uzak duruyordum senden. Böyle ne oldu birdenbire yine kendimi bu odada bulmaya başladım.
Gel buraya gel. Gel.
Ya ne olduğunu da bilmiyorum. Sadece bana ihtiyacın olduğunu hissediyorum.
Sorma ne olduğunu.
Sevgili olursak anlatacağım demiştin.
Olacak mıyız?
Anlatacak mısın? Ha, yine başladık. Hadi anlat.
Konuşmayalım hiçbir şey. Sarılalım sadece. Sarılmak istiyorum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.